Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz bilim dünyasının en korkunç deneylerinden biri olan Küçük Albert deneyi. Bilim için yapılan her şey mübah mıdır? Amerikalı bir psikolog John Brothers Watson, etik kurallarını hiçe sayarak sekiz aylık bir bebek üzerinde tarihin en utanç verici deneyini yapmış. Korku insanda sonradan edinilen bir refleks mi yoksa doğuştan gelen bir dürtü mü? Bu sorunun cevabını ararken küçücük bir bebeğin hayatını karartmış. İşte içiniz acıyarak dinleyeceğiniz Küçük Albert deneyinin arka planı. Davranış psikolojisi ekolünün kurucusu Watson ve asistanı Rosalie Rayner, çalıştıkları John Hopkins Hastanesi kreşinde oynayan çocukları uzaktan incelemeye başlar. Fakat korku hakkındaki soruların cevapları için kesin yanıtlar alabilecekleri testler yapmaları gerekir. Araştırma için izin alabilecekleri bir aile ararlar. Sonuç olarak sekiz aylık sağlıklı bir bebek olan Albert ile bu deneyi tasarlamaya karar verirler. Tarihteki en önemli psikolojik deneylerden biri olarak kabul edilen Küçük Albert deneyi başlamadan önce Küçük Albert'ta bir takım duygusal testler yaparlar. Minik bebeğe sırasıyla beyaz bir fare, tavşan, yanan kağıt parçaları, peruk, maske gibi ilk kez karşılaşabileceği nesneler ve durumlar gösterilir. Amaç, bebeğin bunlara koşulsuz karşı tepkisi olup olmadığını incelemektir. Sonuç olarak bebek gördüğü hiçbir şeye karşı korku göstermez. Aksine her şeye gülümser. Bu testten sonra Albert'ı boş bir odaya götürürler. Odada Albert'ın üzerinde durduğu bez yatak haricinde hiçbir eşya bulunmamaktadır. Daha sonra Watson ve asistanı Rayner odadan çıkar. Yalnız bıraktıkları Albert'ın yanına beyaz bir fare salarlar. Albert fareden korkmadığı gibi onunla oyun oynamaya, onu yakalamaya çalışır ve gülümser. Artık bir sonraki aşamaya geçmeye hazırdırlar. Albert fareye her dokunduğunda iki demir çubuğu birbirine vurarak rahatsız edici sesler çıkarmaya başlarlar. Sesleri duyan küçük Albert ağlamaya başlar. Oda yeniden sessizleşince fareyle oynamaya devam eden Albert yine fareye dokunduğu ilk anda psikologların çıkardığı o gürültülü sese maruz kalır. Ağlaması yatışıp aklı tekrar fareye kayan Albert, dokunmaya çalıştığı an hep aynı sesi duyacağı için fareye dokunmaktan korkmaya başlar. Bu deney birkaç gün sürer ve tekrarlanır. Watson ve Rayner deneyi ileri noktaya taşıyıp tavşan ve başka türlü objeler de getirirler. Çıkan sonuç ise Albert özellikle beyaz renkli tüylü bir nesne görse ondan korkup ağlamaya başlar ve tabii ki kaçmak ister.
Artık Albert gördüğü pamuk, beyaz tavşan ve benzeri gibi nesnelerin karşısında demir çubuklarla çıkarılan ses olmamasına rağmen korkmaya başlamıştır. Vardıkları sonuçla yetinmeyen psikologlar son olarak beyaz sakallı ve tüylü kostümler giyerek odaya girerler. Karşısında gitgide büyüyen tüylü nesneler gören zavallı bebeğin korkusu artık hafızasına tamamen kazınmıştır. bin dokuz yüz yirmilerde yapılan bu deneyle bilim insanları koşullu korkuyu kanıtlar. Fakat deney uğruna sekiz aylık bir bebeğe yapılan koşullandırmayı geri alamadıkları, onu iyileştiremedikleri için büyük tepki çekerler. Gerçi Albert'ın ruh sağlığı için iyi bir iyileştirmeye başlasalardı da geçmişin derin ve karanlık izlerini ne denli silebilecekleri bilinmez. Küçük Albert'ta deney sonrasında ne olduğu ile ilgili birçok rivayet var. Yazara göre Küçük Albert'ın annesi Arvilla Merritt aynı hastanede süt annelik yapıyordu. O devre göre sosyal statüsü hastanenin diğer çalışanlarına göre daha düşüktü. Maddi imkansızlıktan dolayı bebeğin deneyde kullanılması teklifini geri çeviremedi. Finding Little Albert kitabına göre ise annesinin küçük Albert'ın üzerinden yapılan deneylerden haberi yoktu. Deneylerin farkına vardığında bebeğini alıp ortadan kayboldu. Verilen bilgilere göre ise küçük Albert'ın asıl adı Douglas Merritt'ti. Kayıtlara göre Douglas altı yaşında beyinde su toplanmasından hayatını kaybetti. Böyle bir deneye maruz kalan bir bebeğin hayatı boyunca karşılaşacağı olumsuzlukların önemsenmemesi hala davranışçı ve hümanistik psikologlar tarafından tartışılan bir konu olarak gündemde. Daha uzun bir sürede böyle devam edecek gibi görünüyor. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olup zil açmayı unutmayın.